Akran zorbalığı konusu tabii çok boyutlu değerlendirilmesi lazım. Bu işin kültürel boyutu var. Ben iki bin on dört yılında yüksek lisans tezimde çalışmıştım. Akran zorbalığı ve siber zorbalık birbirinin devamı. Akran zorbalığı ve siber zorbalık konusu birbirini etkileyen, birbirine devam niteliğinde olan. Aralarında güç dengesizliği olan birey veya grupların bir başka birey veya gruba kasıtlı bir biçimde sürekli olarak zarar verici eylemlerini kapsıyor. Bu nedenle e, burada bir güç dengesizliği arıyoruz. Özellikle bu güç dengesizliği fiziksel boyutta ortaya çıkabiliyor, sözel boyutta ortaya çıkabiliyor ve ilişkisel boyutta ortaya çıkabiliyor. E, erkek öğrenciler arasında yaygın olan fiziksel zorbalığa baktığımızda birbirini itme, dövme, tekme atma gibi davranışları görüyoruz. Bunlar fiziksel sonuçları da ortaya çıkarıyor. Dolayısıyla yaralanmalarla sonuçlandığı için de daha görünür halde fiziksel boyutu. Sosyal ve ilişkisel boyutta yapılan zorbalıkta ise herhangi bir fiziksel müdahale yok. Fakat ilişkilerin bozulması, gizli bilgilerin açıklanması, ifşa edilmesi, e, sosyal izolasyon, gruplardan dışlama, e, dedikodu yapma, hakkında e, söylenti çıkarma, iftira atma gibi bir takım davranışsal sorunlar ortaya çıkıyor. Bu da yine akran zorbalığının sözel ve ilişkisel boyutta gerçekleşen bir türü olarak değerlendiriyoruz. Erkek çocuklar az önce de belirttiğim gibi fiziksel zorbalığa daha çok açıklar. Hem fiziksel zorbalığın gösterilmesinde hem de mağduriyet yaşantısında erkek çocukların bu olaylarda daha sık e, yer aldığını görüyoruz. E, kız öğrencilerde ise sözel ve ilişkisel boyutta gerçekleşen zorbalık e, davranışlarını yoğun bir şekilde görüyoruz. Başkası hakkında dedikodu çıkarma, iftira atma, söylenti çıkarma, kişisel bilgilerin açıklanması gibi hem ilişki bozucu hem de kişiye sözel olarak yansıtılan bir takım davranış sorunları da yine bu anlamda zorbalık kapsamında değerlendiriyoruz. Bu biraz daha toplumsal beklentilerden de kaynaklanıyor. Çünkü erkek çocuklarda toplumsal beklenti güçlü olma, baskın olma, kontrol altında tutma, agresiflik gibi toplumsal roller boyunca gerçekleşiyor. Dolayısıyla erkek çocuklarda toplumsal beklentinin bu davranış kalıplarına kendilerini uymak zorunda hissediyorlar. Bu anlamda da fırsatını buldukları anda da bu kontrol ihtiyacını çevresindeki daha zayıf profildeki arkadaşlarına veya akranlarına yansıtabiliyorlar. Nasıl zorbalığın nedenleri tek bir faktörden kaynaklanmıyorsa, yapılacak önleyici ve koruyucu çalışmalarda da aile faktörlerini, çevresel faktörleri ve bireysel faktörleri dikkate alarak gözeterek müdahale çalışmaları gerçekleştirilmesi lazım. Öncelikle okulların iyi bir başvuru mekanizması, iyi bir işleyiş mekanizması oluşturması lazım. Zorbalığa dair okul neler yapılacak? Açık bir politika oluşturup zorbalık davranışı gerçekleştirildiğinde Nasıl bir başvuru mekanizması işleyecek, nasıl bir süreç izlenecek, bunun açık bir şekilde öğretmenlere ve öğrencilere bildirilmesi gerekiyor, bilgi sağlanması gerekiyor. Zorbalık davranış yapan öğrenciler bu şekilde yaklaşılacaktır, mağdur öğrencilere bu şekilde yaklaşılacaktır diye bir açık okul politikasının belirlenmesi lazım. Böylelikle öğrenciler zorbalık davranışı yaptıkları zaman sonuçlarının ne olacağını önceden görebilecekler. Veya mağdur öğrenciler zorbalığa maruz kaldıkları zaman nereye başvurabileceklerini, nasıl yardım arayabileceklerini öğrenmiş olacaklar. Bu önemli bir koruyucu faktördür, önleyici faktördür. Okulda bunun işletilmesi gerekir. Bunun yanında okul-aile işbirliğinin güçlendirilmesi gerekir. Özellikle ebeveynlerin, ailelerin çocuklarıyla düzenli ve açık bir ilişki kurması, açık bir iletişim kurması gerekir. Zorbalığın sinyallerini çocuklarda görmek, ergenlerde görmek mümkündür. Ee, çocuk eğer bir anda sessizleşiyorsa, iştahı kayboluyorsa, akademik başarısında ani düşüşler görülüyorsa, ilgisiz davranıyorsa, daha önce yaptığı, hoşlandığı, keyif aldığı aktivitelerden uzak kalıyorsa bunların hepsi birer sinyaldir, işarettir. Bu davranışların arkasında neler olduğunu aileler çocuklarıyla kuracağı düzenli ve açık iletişimle çok rahatlıkla görebilirler. Bu anlamda aileler ne kadar destek olursa çocuklar da kendilerini o kadar iyi ifade edeceklerdir ve zorbalığa karşı yine önleyici bir strateji geliştirilmiş olacaktır. Öğrendikten sonra eğer hala devam ediyorsa, süreklilik varsa o zaman okul temelli ve aile temelli çalışmaların yapılması gerekecektir. E, tabii zorbalık davranışı sadece okul çevresinde gerçekleşmiyor. Okul dışında da, okul e, yolunda da, siber ortamda da gerçekleşiyor. Okul aslında zorbalık davranışları gerçekleştiği zaman yine çocukların sığınabileceği güvenli ortamlar sağlıyor. Bir öğretmene bildirdiği zaman veya okul idaresine bildirdiği zaman mağdur çocuklar veya tanıklar durumu hemen çözümler orada devreye girebiliyor. Ama günümüzde artık iletişimin dijital ortama taşınmasıyla birlikte özellikle sosyal medya platformlarının iletişimde yoğun bir şekilde kullanılmasıyla çocuk ve ergenlerin de iletişim alışkanlıkları dijital ortama dönmüş durumda. E, tabii e, akran zorbalığının devam niteliğinde olan dijital zorbalık, siber zorbalık konusuna baktığımız zaman burada anonimlik, bilgilerin gizlenmesi, hızlı bir şekilde bilgilerin yayılması durumu söz konusu olabiliyor çocuk. Dolayısıyla çocuklar okulda e, kurmuş oldukları o güvenli ilişkileri siber ortamda çoğunlukla bulamayabiliyor. Bununla baş etmekte daha da zorlanabiliyor. E, siber zorbalık akran zorbalığına göre daha ciddi yıkıcı etkilere yol açabiliyor. Çünkü saniyeler içinde paylaşılan bir yorum, resim, video e, saniyeler içinde geniş kitlelere ulaşabiliyor. Anonim kimlikle yapılıyor. Karşısındaki muhatabın kim olduğunu çocuklar bilemiyor. Dolayısıyla müdahale etmesi de zor bir durum haline gelebiliyor. Bu yüzden siber ortamdaki aile rehberliği, yine öğretmen rehberliği oldukça önemli. Çocukların gizli e, siber ortamda e, gizli profiller oluşturulması veya şifrelerini güçlü bir şekilde oluşturması gerekiyor. Yine bu teknolojinin doğru kullanımı, teknoloji okuryazarlığında bilinçli bir şekilde çocuklara aktarılması gerekiyor.